Akıl almaz hayallerim var benim. Bakmayın öyle şaşkın şaşkın. Küçük yüreğimde büyük sevinçlerim, içten gülüşlerim, insani değerlerim öyle güzeller ki bazen kendim bile şaşırır kalırım. Sev arkadaşım sev, sen de sev. Engin denizlere, masmavi gökyüzüne sığmayan sevgin olsun. Korkma. Hem neden korkacaksın ki? Sevgiden kaçılır mı hiç? Sev ki kalbinin ritmi değişsin. Aşk şarkıları söylesin dilin. Dans etsin yüreğin. Ayakların yere basmasın. Titresin gönül tellerin. Ne var ki bunda? Sevmenin, sevinmenin huzurunu yaşa bu yalan dünyada. Ne güzel olabilir ki başka? Sev arkadaş, sev. Tertemiz sev. Ruhunla kucakla aşkı. Özünle, sözünle, gönül gözünle masum bir çocuk kadar saf. O kadar kısa ki ömür dediğin yarını belli olmayan, yalancı dünyaya kapılıp, yüreğinden sevmelere doymadan. Göçme arkadaş, göçme. Acabalar, keşkeler olmasın hayatında. Yaşa, yaşa da öyle git gideceksen. Yaşa da öyle git gideceksen.